Şimdi geldi ikinci ayette kardeşler. Bu ayet önemli olan bir ayet. Vel ayetu saniyetu, ikinci ayet. Birinci ayet biraz öncekiydi. Yani kişinin tek bir kelimeyle küfre girmesi. Kavluhu Teala men kefere billahi min ba'di imanihi illa men ukrihe ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kim imandan sonra küfür sözü söylerse veya küfrederse, ancak ikrah durumu bundan müstesnadır. Kalbi imanla dolu olması gerekir ama diyerekten Allah Azze ve Celle bize ne yapıyor? Bize o mesele anlatıyor. Burada ne var kardeşler? Burada şeyhin kişinin imandan sonra küfre sapacağı ve bunun tek bir özrünün tek bir özrünün ne olması? İkrah olması konusunu anlatıyor bize. Burası çok önemli. Mesela bugün çünkü dillerinde cehalet mazerettir. Dillerinde işte şu ikrahtır, bu ikrahtır deyip insanlar var ya, insanlar akın akın birbirlerine ne yapıyorlar? Birbirlerini ya tekfir ediyorlar ya da Müslüman diyorlar. Önüne gelen diyor ki ikrah var. Önüne gelen. Adam diyor mal ikrah, adam diyor tokat ikrah, adam diyor konuşma ikrah, adam diyor işte kızma ikrah. Yani ikrahın bir kapısı açmış ki önüne gelen konuşuyor. Peki ikrah nedir yani? Heh, şimdi şeyh birkaç tane örnek verecek bize. Felem ya'zurullahu min haulâi. Allah Azze ve Celle bunlara hiçbir özür vermemiştir. İmandan sonra küfre sapanlara. Ancak illa men ukrihe ma'a kavni kalbihi mutmainne bil iman. Ancak kalbi imanla mutmain olup da ikrah durumunda olan insan müstesna. Bak, tek müstesna edilen yer burası. Bunun dışında yukarıda saydığımız kibirden, paradan, maldan, mülkten aklınıza gelebilecek ne kadar dünyalık mesele varsa kişi bundan dolayı küfrederse, bundan dolayı Allah'a şirk koşarsa bunun hiçbir özrü yoktur. Bak şeyh başından sonuna kadar özrün olmadığını anlatıyor. Fark ettiysen. Öyle bir şey yok. Kur'an'daki tek özür bu. Kişinin ikrah durumunda olması. Devamında فَأَمَّا غَيْرُ هَذَا فَقَدْ كَفَرَ بَعْدَ اِيمَانِهِ. Ve bunun dışındakilere gelince kim imandan sonra küfür sözü söylerse bu kafir olur. Kafir olur yani. Bunun hiçbir mazereti olmaz. Sevaen fe'alehu havfen. Eşittir, aynıdır hepsi. İster korkudan söylesin, ev tema'en. İster isteyerek söylesin, Başka ev mudareten, ister dalkavukluk için söylesin. Li ahadin, biri için. Ev meşakkaten bi vatanihi, istersen vatanı için söylesin. Yani vatana bağlılığı için söylesin, aynıdır. Başka ev ehlihi ev aşiretihi, istiyorsan aşireti için küfre girsin, ehli için küfre girsin. Hepsi aynıdır. Burada hiçbir özrü yoktur. Bu adamlar nedir? Bu adamlar kafirdir. Heh. Ev malihi veya malı için olsun. Aynı şey. Hepsi aynı. Ev fealehu ala vechil meshi veya bir mizah için ne yapsın? Bir mizah için bunu söylesin. Ev li gayri zalike min a'radi veya bunun dışında kalan farklı farklı meseleler de örnek gösterilebilir diyor şeyh. İlla ancak kim müstesnadır saydığımız şeylerin dışında? Bir daha tekrar ediyor. İllel mukreha, ancak ikrahta olan şahıslar bunun dışındadır. Şimdi ikrahla alakalı birkaç tane konudan bahsedecek. Evet. Şimdi şeyh ikrahtan bahsetti. Onun sözlerine geçmeden ben bir meseleden bahsetmek istiyorum inşallah. Şimdi burada hani dedim ya, önüne gelen ikrahla alakalı bir şeyler söylüyor. Mesela adam diyorsun ki, adam diyor ya bana tokat atacaktı, küfür sözü söyledi. Adam diyor ki param gitti, ben mahkemeye gideceğim diyor mesela. Param gitti ya. Ne kadar gitti? on milyar. Adam diyor ki ben boşanacağım, mahkemeye gideceğim. Bak bunlar bizim toplumun hastalıkları. Arkadaş sen bu ameli yap. Yap yani. Ama kıyamet günü Allah Azze ve Celle'ye hesabını nasıl vereceksin? Sen bu dünyada Müslümanları kandırsan da, Müslümanları inandırsan da ya kıyamet günü Allah Azze ve Celle'yi nasıl kandıracaksın? Nasıl kandıracaksın yani? Bakın bununla alakalı alimlerin sözleri olabilir. Alimler bazı sözler sarf etmiş olabilirler. Ama sen bütün alimlerin zellelerini, hatalarını kendinde toplarsan senin için musibet olarak bu yeter zaten. Çünkü alimlerin zelleleri diyorum, hataları diyorum. Her alimin kendine ait bir hatası vardır. Sen gidip nerede bir alimin bir hatası varsa, yanlış görüşü varsa onu alıyorsun. Peki bu konu nerede indi? Hepimizin çokça bildiği bu konunun iniş yeri Ammar bin Yasir'in kıssası. Öyle değil mi? Siz Ammar bin Yasir'in dışında birinin ikrahtan yararlandığını hiç duydunuz mu? Duymamışsınızdır. Neden? Çünkü bu ayetin zaten iniş gayesi bu şekilde. Bakın Ammar'ın annesi ölüyor gözünün önünde. Babası ölüyor gözünün önünde ve kendisine hiç düşünülmeyen, ummadık işkenceler yapılıyor.
Ve artık dayanamıyor, küfür sözünü söylüyor. Ve kardeşler kendisi bu küfür sözünü söyledikten sonra diyor ki ben helak oldum. Ben bittim. Ateşe gireceğim diyor. Ağlıyor ya. Peygamberin yanına gidiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ona sorduğu soru şu. Kalbin nasıldı? O da diyor ki imanla doluydu. Tamam o zaman diyor. Ve ona o ruhsatı veriyor. E peki Bilal'e bakalım. Bilal radıyallahu anhu ona çok büyük işkenceler yapıyor. Değil mi? Hatta sahabe arasında meşhur. Biri der ki Habbab çok işkence çekti. Biri der ki Bilal çok çekti. İkisi de çok çekti. Öyle değil mi? Bunlar bu kadar işkence çekmelerine rağmen ve bu ayetten haberleri vardı biliyor musunuz? Bazı rivayetlere göre. Bu ayetleri biliyorlardı. Yani Allah onlara bu ruhsatı vermişti. Ama onlar zoru tercih ettiler. Neden? Çünkü her zaman kalple dil ne olmaz? Birbirine ters hareket etmez. Sen o küfür sözünü söylerken ya kalbin ona eşlik ederse? He? Ne olacak o zaman? İşte o zaman ateşe gireceksin. O zaman ateşe gireceksin. Ya kalbini kontrol edemezsen? O zaman ateşe gireceksin işte. Bakın kardeşler, Müslümanın hali nasıl olması lazım biliyor musunuz? Müslümanın hali şu olması lazım. Küfre dönmeyi ateşe dönmek gibi görmesi lazım. Küfür sözünü ateş gibi görmesi lazım. Eğer bunu böyle görmezse, basite alırsa Allah muhafaza, Allah ondan o imanı alır. Farkına bile varmaz. Beni kandırır, seni kandırır, hepimizi kandırır. Ama kıyamet günü Allah'a nasıl hesap verecek bu adam? Ya ruhsat var, ya ruhsat olsun. Ama sen zoru tercih et. Sen o kelimeyi söylemek için çaba gösterme. Evet, olabilir. İnsan zayıftır. İnsan istemeden söz söyler ama Müslümanın bu konularda dirençli olması lazım. Sahabeyi örnek alması lazım. Sahabenin bir tanesini değil, binlerce olan sahabeyi örnek alması lazım. Hepsi zoru tercih etti. Zayıf olanları da ne yaptı? Bunu yaptı. Onun öyle olması da bizim hayrımızadır. Allah'ın bu konu hakkında ayet indirmesine sebep oldu. Bu sebepten dolayı Müslüman ne yapacak? Müslüman bu konularda dikkat edecek. Şimdi şeyhin son sözlerine geliyorum kardeşler inşallah. Şeyh diyor ki illa mekrehe dedik değil mi? فَالْآيَاتُ تَدُلُّ عَلَى هَذِهِ مِنْ ciheteyni. Bu ayet bu konu hakkında iki meseleye delalet eder. El-ula kavluhu illa men ukriya. Birinci bu ayetin delalet ettiği yer ancak ikrah durumunda olanlar müstesna. Tamam. Felem yestesnillahu illa men ukriha. Ancak ikrah olanlar bundan istisna tutulmuştur. Bunu anladık. Ve ma'lumun ennel insane la yekrahu illa alel ameli. Malumdur ki bilinen bir şeydir ki ikrah neyle olur kardeşler? İkrah amelle olur.
Yani bir adam seni zorlasa, dese ki küfür sözü söyle. Ne yapacaksın? Amelle yapacaksın değil mi bunu? Ya gideceksin bir hareket yapacaksın, ya diliyle söyleyeceksin. Başka bir olur mu? Olmaz. Ev el kelami, ve insan diliyle küfür sözü söyler. Eğer biri onu zorlarsa. Ve emme akidetil kalbi, ancak kalpteki itikat fela yukrahu aleyha ahadun. Ancak kalpteki itikat bunun dışındadır ha, dikkat edin. Kalbin ikrahla bir alakası yoktur. Kalp imanla dolu olması lazım. Allah Azze ve Celle'nin getirdiği şarta dikkat edin. Şarta dikkat edin. Kalp imanla dolu olacak. İnşallah burayı anladınız. Yani bir adam diliyle küfür sözü söylese bu adam ikrah durumundadır. Eğer onu zorlarlarsa. Bir adam küfür sözü ve ameli yapsa. Diyelim ki adam dedi ki seni öldüreceğim dedi. Dedi ki git oraya şunu yap yoksa seni öldüreceğim dedi. Tamam, bu ameli de yapabilir. Ama kalbinin imanla dolu olması lazım. Ama biri sana dedi ki iman edeceksin bana. Sen iman edersen kafir olursun. Neden? Çünkü adam kalbini bilmiyor ki. Niye iman ediyorsun ki sen ona? Tamam de ama iman etme. Ama kalbin meylederse, itikadın hemen yamulursa kafir olursun. Şeyh'in bahsettiği mesele bu. Heh, buraya dikkat etmek lazım. Herkes burayı ne yapıyor? Herkes burayı es geçiyor. Es-saniyetu kavluhu teala. İkincisi ise ve şeyh şu ayeti getiriyor. Zalike bi ennehum istahabbul hayate dünya alel ahireti. Ve onlar ne yaptılar? O şahıslar dünya hayatını ahirete tercih ettiler. Yani dünya hayatını sevdiler, ahirete de tercih ettiler diye. Ve devamında şeyh diyor ki فَسَرَّحَ أَنَّ هَذَا كُفْرَ وَالْعَذَابَ لَمْ يَكُنْ بِسَبَبِ الْاِعْتِقَادِ. Bakın bu azaba sebep olan insanların tek suçları neymiş? İtikat değil ha, dikkat edin. Şu ayette okuduğum insanlar. Ne dedik? Biz dedik ki onlar dünya hayatını sevip ahireti bıraktılar. Değil mi? Bu. Devamında Allah Azze ve Celle ne diyor? Onlar için kafirler diyor. Ayeti kısa almış. Evet. Şeyh de diyor ki bakın bunların azaba düçar olmasının tek sebebi ne? Tek sebebi dünya hayatını sevmeleri. İtikat değil. Vel cehli. Cehalet değil. Ev el buğdil dini. Dine buğz etmek de değil. Fark ettiyseniz dine buğz etmek de değil. Ev mehabbetel küfri veya küfrü sevmek de değil. Fe inneme, ancak bunun tek sebebi sebebuhu enne lehu fil zalike hazzan min huzuzin dünya fe esârehu ala dini. Vallahu alem. Diyor ki bunun tek bir sebebi vardır ki, tek bir sebebi o da bunların dünya hayatından pay almak istemeleri, dünya hayatından haz duymak istemeleridir. Başka bir şey değildir.
Neden? Çünkü dünya hayatını tercih etmeleri onlar için küfür olarak yettiğini bu ayet bize söylüyor. Bakın bu ayet bize dünya hayatını tercih edenleri kafir olacağını söylüyor. İnşallah şeyh zaten burada devamda vallahu alem diyor. Yani Allah en doğrusunu bilir diyor.